Merhabalar. Vericert Belgelendirme Şirketi olarak iki bin yirmi üç yılı içerisinde gerçekleştirdiğimiz I S O yirmi iki bin Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi denetimlerinde en çok tespit ettiğimiz beş uygunsuzluğu sizler için değerlendirdik. En çok tespit ettiğimiz uygunsuzluklarda beşinci sırada standardın dört dört Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi prosesleri, yedi bir Kaynaklar, sekiz dokuz Proses ve Uygunsuzlukların Kontrolü maddesi yer almaktadır. dört dört Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi Prosesleri maddesinde en fazla karşılaşılan uygunsuzluklarda süreçlerin tam olarak tanımlanmadığı tespit edilmiştir. yedi bir Kaynaklar maddesinde en fazla karşılaşılan uygunsuzlukların tedarikçi değerlendirmelerinin yapılmadığı ya da eksik yapıldığı tespit edilmiştir. sekiz dokuz Proses ve Uygunsuzlukların Kontrolü maddesinde en fazla karşılaşılan uygunsuzlukların geri çekme tatbikatlarının yapılmadığı tespit edilmiştir. En çok karşılaştığımız dördüncü sıradaki uygunsuzluk, standardın altı bir risk ve fırsatları belirleme faaliyetleri, altı iki gıda güvenliği yönetim sisteminin hedefleri ve bunlara ulaşmanın planlanması maddesi yer almaktadır. altı bir risk ve fırsatları belirleme faaliyetleri maddesinde en fazla karşılaşılan uygunsuzlukların risk ve fırsatların yönetilmesi ve değerlendirmesine yönelik eksikliklerin olduğu tespit edilmiştir. altı iki Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi'nin hedefleri ve bunlara ulaşmanın planlanması maddesinde en fazla karşılaşılan uygunsuzlukların hedeflerin gıda güvenliği yönetim sistemini karşılayacak şekilde belirlenmediği tespit edilmiştir. En çok karşılaştığımız üçüncü sıradaki uygunsuzluk standardın beş üç kurumsal yetki ve sorumluluklar maddesidir. Bu maddede en fazla karşılaşılan uygunsuzlukların organizasyon şemasının tüm birimleri kapsamadığı ve görev tanımlarının tam olarak yapılmadığı tespit edilmiştir. En çok karşılaştığımız ikinci sıradaki uygunsuzluk standardın sekiz dört acil durumlara hazırlık ve müdahale maddesi yer almaktadır. Bu maddede en fazla tespit edilen uygunsuzlukların gıda güvenliğine yönelik acil durum tatbikatlarının yapılmadığı tespit edilmiştir. En çok karşılaştığımız birinci sıradaki uygunsuzluk standardın sekiz iki ön gereksinim programları maddesidir. Bu maddede en fazla tespit edilen uygunsuzluğun gıda ile temas eden malzemelerin gıda güvenliği açısından uygun olmaması ve gıda güvenliği için yapılması gereken analizlerin periyodik olarak yapılmadığı tespit edilmiştir.